Emir demiş ki gel bir de benimle V S at maçı sun bakalım sesini titremeden sunabilecek misin? Hoş geldin Emir.
Hoş bulduk abi.
Cemo V S ilk mücadele kim alacak? Ezberde bu arada
Dead! Reloading!
çok iyi bir. Oha, ışınlandı.
No mercy!
Zor anlar. Abi gördüm.
Expired!
Çok büyük bir çok büyük bir mücadeleden. Ama ya o kadar mermi yedin ya. Abi scope'u niye açtım ya? H S attım düşme.
Dead! Reload!
Bir saniye, bir saniye. Ve maç berabere bitiyor. Eline sağlık. Harika bir oyuncusun kardeşim. Benimle V S atmak isteyenler videomuza beğeni atıyor, yorum atıyor ve YouTube, Instagram, TikTok'tan takip ediyor. Hepinizi bekliyorum.